Ben bu sobayı uzun yıllar kullandım. Eski sobam eskidiği için 2024 sonbaharda yeni bir soba sipariş ettim ama bu kış kullanmak nasip olmadı. Size odun sobalarıyla ilgili kendi deneyimlerimi ve bildiklerimi anlatacağım burada. Bu sobanın bir çantası var. Bacalar ve sobanın kendisi çantaya sığıyor. Çok kolay taşıyabiliyorsunuz. Ama bu sobayı kullanabilmek için şöyle bir altlığa ihtiyacınız var. Bu altlık hem çadırın zeminini koruyacak, işte hem ısıdan ya da bir kıvılcım düşmesinden, hem de işte odunlarınızı istiflemenizi, ıslaksa odunları kurutmanızı sağlayacak. Bu sobayı kullanırken kesinlikle güvenlik nedeniyle düz bir zemine kurmanız gerekiyor. Yaş odun yakarsanız eğer kıvılcım atıyor. Kıvılcım önleyen bacalar da var. Onların da görselini eklerim. Google'a soba kıvılcım önleyici diye yazarsanız zaten çıkar. YouTube'da şey görebilirsiniz. İşte insanlar sobayı yakıyorlar, sonra mışıl mışıl uyuyorlar. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Bu küçük soba ve odun yakılabiliyor bunda. Haliyle de işte bir saat sonra, 1,5 saat sonra bu soba sönüyor. Ve tekrar çadırın içi soğuk oluyor. Yani böyle saat başı ya da işte 1,5 saatte bir kalkıp bu sobayı tekrar yakmanız gerekir. Açıkçası ben çok böyle ihtiyaç duymadım bu sene. Şimdi şundan dolayı da ihtiyaç duymadım. Onu da netleştirelim. Soba kurulabilen çadırlar da aslında çok büyük oluyor. Çadır büyük olduğu için işte içine koyacağın eşya da büyük oluyor. Yani aslında neredeyse yarım bir ev gibi seyahat etmek zorunda kalıyorsun. Kampa gitmek zorunda kalıyorsun. Bunun için de uzun süreli kamp yapmak lazım. İşte atıyorum bir hafta 10 gün bir yerde kalacaksan, evet, mesela öyle bir sistem kurulabilir ama böyle bir gün iki gün bir yerde kalıyorsun, sonra toplanıyorsun, bir iki gün başka bir yerde kalıyorsun. Çok kullanışlı değil. Ha, söylemeyi unuttum. Bence önemli. Hani malzeme bu ya. Ama aslında bu da değil. Şimdi mesela siz her yerde odun bulamazsınız. Haliyle yanınızda odun da götürmeniz lazım. Ondan sonra o odunu götürüyorsanız yanınızda bir baltanın ve bir testerenin olması lazım. Yani aslında çok teferruatlı bir iş. Yani YouTube'da falan göründüğü gibi değil. Sürekli bununla uğraşmanız lazım, taşımanız lazım. Bunu sürekli işte odunları kırmanız lazım, sürekli yakmanız lazım vesaire. Ben açıkçası daha küçük bir çadırda ve işte gaz sobasıyla ısınmayı çoğunlukla tercih ediyorum. Ama tabii zevk meselesidir. İnsanlar biraz da böyle romantik de görünüyor. Onun için de tercih ediyorlar. İşte bu ön tarafı camlı olanlar var. Alevi görüyorsun. Biliyorsunuz ateşe bakmak insana huzur veriyor. Çünkü avcı toplayıcı atalarımız aslında ateş sayesinde hem güvenliklerini sağlamışlar hem de yemeklerini pişirmişler.
Bir tür ateşe bakmak bize şu an iyi geliyor. O yüzden de istiyorsanız tabii ki tercih edebilirsiniz. Ama açıkçası bu sene itibariyle kullanmadım. Hani kullanır mıyım? Herhalde belki bir defa, iki defa kullanırsam kullanırım. Ben artık şey kafasındayım. Küçük çadır. Küçük çadırdan kastım da böyle bir kişilik, iki kişilik çadır değil. En azından 2'ye 2, 2 metreye 2 metre bir çadır benim her zaman işimi görüyor. Gazlı sobayla birlikte kış kamplarında.